Osmaniye'den bir soru var. İtikadi konularda bir kimsenin cahil olması o kişiyi özür sahibi yapar mı? Hangi konularda cehalet kabul edilebilir? İtikadi e, konuların e, herkesin bilmesi gereken kısmı var. Oralarda özür kabul edilmez. Cehalet özür sayılmaz. Bilmiyordum lafı kabul edilmez. Bilmek zorundasın. Ama itikadi konuların da detayları var, ilmi noktaları var. Ee, büyük alimlerin bile tartıştığı kısımları var. Ee, bu gibi kısımları herkesin bilmesi gerekmez. Bunlar ilmi konulardır. İlim adamları arasında tartışılır. Allah o kadar detayı herkesten sormaz. Çünkü bu iş herkesin işi değil. Bu bir branş yani. Branşı olmayanlara Allah bunun hesabını sormaz. Neden bu meseleyi bilmiyordun demez. Ee, itikadi konularda da öyle. Şeylerde, ameli meselelerde ise herkesin bilmek zorunda olduğu farz-ı aynı ilimler var. Yani herkesin bilmek zorunda olduğu kısımları. Namazın, zekatın, orucun, haccın, itikadi meseleler de öyle tabii. Herkesin bilmek zorunda olduğu kısımları var. Ee, haramlarla ilgili bunları herkes bilmek zorunda. Ama detaylar da var. Yani mesela domuzun haram olduğu, içkinin haram olduğu, zinanın haram olduğu, adam öldürmenin haram olduğu, hırsızlığın haram olduğu gibi şeyleri herkes bilmek zorunda. Bilmiyordum denilemez, kabul edilmez. Fakat bazı şeyler var ki tartışmalıdır, detaydır. Mesela tilki haram mıdır, helal mıdır? Mezhepler arasında tartışma vardır. Yani bu herkesin bilmesi gereken bir şey de değildir. Detaydır bu. Bunlarda cehalet kabul edilir. Yani ben bu kadar detayını bilmiyordum dese bir insan kabul edilir. Mesela bir insan dese ki içki haram değil, zina haram değil. Bu insana kafir denir mi? Denir. Çünkü bunun haram olduğunu bilmeyen yok. Bu hususta cehalet mazeret olarak kabul edilmez.
Bu avamın da bildiği bir meseledir yani. Ama mesela bir insan e, hanımının kız kardeşiyle de aynı anda evlenmenin, yani hanımını boşamadan ya da hanımı ölmeden baldızını da birlikte almanın, hanımıyla beraber onun kız kardeşini ya da halasını veya teyzesini almanın haramlığını bilmeyebilir. Bunu inkar etse, kim demiş haram, ben evlenirim istesem dese buna kafir denmez. Çünkü bu herkesin bildiği bir haram değil. Demek ki ameli konularda da herkesin bildiği, bilmesi gereken kısmı var. Herkesin bilmediği ve cehaletin mazeret olarak görüleceği kısım var. Mesela itikadi konularda bugün en çok bilinmesi gereken mesele nedir? Ve bilinmey- bilinmeyen maalesef, bilinmeyen ama bilinmesi gerekli olan şirk. Şirk. Herkes bilmek zorunda şirkin ne olduğunu. Allah'a ortak koşan ebedi cehennemde. İstediğin kadar namaz kıl. Allah'a ortak koşamazsın. Ama tamam da şimdi şirkten şirke de fark var. Aynı haramdan harama fark olduğu gibi. İçkiye helal desen kafir oluyorsun ama başka bir harama, herkesin bilmediği detay bir meseleye itiraz etse insan kafir olmuyor çünkü bilmiyordum diyebilirsin. Aynen öyle şirkin de açık olanı var, gizli olanı var. Açık olana düşerse bu kişiye kafir denir. Açık şirk içinde ise. Yani mesela gökteki yıldıza tapıyor, ne bileyim ben İsa'ya Tanrı diyor, Hazreti Ali'ye Tanrı diyor. Bunun gibi. Ama e, gizli şirkler de var. Ve bugün maalesef bu çoktur. Yani gayipten yardım istiyor, şeyhinden yardım istiyor, mezardan yardım istiyor, ey şeyhim bana yardım et diyor. Mübarek böyle bir şey yok. Allah'tan yardım iste. Bak Müslümansın. Bak bu şirktir. Bak kendini tehlikeye atma. Allah seni duymuyor mu? Neden araya aracılar koyuyorsun? Bugünün yaygın şirk çeşitleri.
Bundan da daha kötüsü, daha yaygın olanı, Allah kanun koymuş mu? Kitap göndermiş mi? Göndermiş. İnsanlar başka kanun koyuyor mu? Koyuyor. Sen kimsin? Kimsin sen? Allah'ın koyduğu kanuna uymuyorsun, sen kafandan kanun koyuyorsun. Sen kimsin? İnsanların bunu reddetmesi imanının gereğidir. Hayır, ben sana değil Allah'a itaat ederim demesi ve Allah'a itaat et demesi imanının gereğidir. Ona itaat ederse Allah'ın yetkisini ona vermiş olur. Bu caiz değil. Ve insanlar bugün bunun şirk olduğunu bilmiyor. Bilmiyor. İnsanların şirk diye bildiği şey putlara tapmak. Yani bu da biraz e, tabii hocaların yüzünden, cemaatlerin yüzünden konuşmuyorlar, anlatmıyorlar. Birilerinden korkuyorlar, konuşmuyorlar. Avam kimden öğrenecek hocalar konuşmazsa? Hocaların vebali büyük. O yüzden gizli şirk durumunda şu anda bir insana hükmetme yetkisi vermek, Allah'ın hükümlerini kaldırıp başka hükümler koyabilme yetkisi vermek, onu Allah gibi otorite görmek. Yani o öyle ki Allah'ın kanunlarını kaldırıp kanun koyabilir diye düşünmek, ona bu yetkiyi vermek. Bu şirk. Allah'ın yetkisi bu. Allah Azze ve Celle içkiyi haram mı kılmış? Devlet serbest edemez. Zinayı haram mı kılmış? Devlet serbest yapamaz. Faiz haram mı? Faizli banka olamaz. Var mı şimdi? Var. Bütün haramlar serbest. Size kim bu yetkiyi verdi? Allah'ın yasakladığını hangi yetkiyle serbest bıraktınız? Bu ben istediğim gibi hükmederim demektir. Sen Allah mısın? Sana kim bu yetkiyi verdi? Bu normalde kendini Allah'a ortak görmek, hatta Allah'tan üstün görmek gibi. Kendini özgür hissetmek, ben istediğim gibi yaparım demek.
Bu kabul edilemez ama insanlar bugün bunu kabul ediyor. Bunu şirk olarak görmüyor. Şirk olarak putperestliği görüyor. O yüzden gizli şirk durumunda hocaların konuşmaması yüzünden hala şu mesele gizli şirk olarak görülmek zorunda. Sahabe döneminde bile şirki hepsi bilmiyorlardı. Bir gün Peygamberimiz şirki anlatmış. Hazreti Ebu Bekir Sıddık demiş ki ya Resulallah biz şirki şöyle şöyle biliyoruz. Yani putlara tapmak, gökteki yıldızlara tapmak falan. Efendimiz buyurmuş ki şirkin ne olduğunu sana haber vereyim mi? Emret ya Resulallah. Buyuruyor ki şirk gecenin karanlığında yürüyen karıncadan daha gizlidir. Yani şirkin hepsi böyle aleni değil, putlara tapmak gibi öyle kolay değil. Bir kısım şirkler var ki gizli. Gecenin karanlığında yürüyen karıncadan daha gizli. Bir kimse dese ki falan olmasaydı filanca beni öldürecekti. Yani o, o bizi kurtardı. Bu şirktir diyor. Yani insanlar bunu kullanıyor bugün. Bizi falan kurtardı. Allah değil, o kurtarmış. Bilmiyor, ne konuştuğunu bilmiyor. O da senin gibi aciz bir insan. Kurtaran Allah. Anlamıyor. Meseleye böyle bakmıyor. Çünkü hocalar konuşmuyor. O yüzden bu şirk bugün gizli şirk durumunda ve ondan dolayı e, bu meselede anlatmalıyız. Çok üzerinde durmalıyız. Bu gizli şirki açık şirk haline getirmeliyiz. İnsanlar bunu iyice öğrenmeli, anlamalı. Ama e, anlamayanlar olacaktır. Onları da Allah'a havale edelim. Çünkü maalesef tüm Müslümanlar konuşmadığı için bu mesele gizli şirk olarak devam edip gidiyor. Allah Azze ve Celle kıyamet günü onu affeder mi, affetmez mi? O Allah'ın bileceği iş. Biz bu cahillerimizi Allah'a havale edeceğiz. Hemen o tekfirciler gibi herkese kafir demeyeceğiz yani. Yani bu şirktir, evet. Sorulursa evet bunun cevabı bu. Bu şirktir. Ama bu adam müşrik midir? Bu şirki yapıyor. Bu adam müşrik midir? Belki de bilmiyor. Çünkü bu şirk, evet şirk ama gizli şirk. Herkesin bilmediği bir şirk.
Ve o şirkin içindeki adama, senin o müşrik dediğin adama sorsan, Allah mı daha iyi bilir, insanlar mı? Allah der. Allah'ın dediği mi olmalı, insanların dediği mi olmalı? Tabi Allah'ın dediği olmalı der. Yetki kimindir? Allah'ın mıdır, insanların mıdır? Allah'ındır der. Bak demek ki adam bunu kabul ediyor. O senin müşrik dediğin adam. Bak demek ki bu anlayış kalbinin bir yerinde var. Demek ki meseleyi bilmediği için böyle konuşuyor. Yoksa bak sorduğun zaman bak evet Allah'ın dediği olmalı diyor. Allah kanun koymuş mu? Evet. Onun kanunları mı geçerli olmalı, insanların koyduğu kanunlar mı? Tabi Allah'ın diyor. Bak demek adam diyor yani bunu. Demek onun kalbinin bir yerinde bu inanç var. E peki ama işte Allah'a karşı gelenleri de destekliyor. E tamam destekliyor, anladık. Bilmiyor işte, anlamıyor musun? İşte bilmiyor. Müşrik deme. Bu şirktir de, anlat ama müşrik deme. Allah'a havale et. Rabbim en iyisini bilir. Kıyamet gününde Allah hükmünü verir. Gizli şirk ve herkesin bilmediği haramlar, gerek itikadi meselelerde gerek ameli meselelerde herkesin bilmediği, ancak ilim adamlarının bildiği konularda cehalet mazerettir. Herkesin bilmek zorunda olduğu konularda cehalet mazeret değildir. Ve maalesef bugün şirk herkesin bilmek zorunda olduğu bir mesele ama gizli olan kısımları bilinmediği için onu mazeret gibi göre, görmek zorundayız. Hemen kafir dememeliyiz. Allah'a havale edelim en azından. Bir şey demeyelim.